Yukarıda elementlerle ilgili verilen kavram haritasındaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Elementler arkadaşlar arı maddelerdir. Yani saf maddelerdir. Birincisi doğru ve aynı tür atomlar içerirler. E, ikinci öncül de doğru. Tümü formüllerle gösterilir. Tümü arkadaşlar sembollerle gösterilir. E, dolayısıyla üçüncü bilgimiz yanlış. dört. Atomik veya moleküler yapıda olanları vardır. Atomik yapıdaki elementlerde arkadaşlar atom türü ve sayısı bir tane olacak. Mesela metaller gibi sodyum, potasyum ya da soy gazlar gibi. Moleküler yapıda olanlar atom türü bakımından bir, sayısı bakımından birden fazla olabilir. Mesela O iki, O üç, N iki, H iki, P dört gibi bunlar da moleküler elementlerdir. Dolayısıyla dördüncü bilgimiz doğru. Kimyasal yollarla ayrıştırılamazlar. Sadece kimyasal yollarla değil, fiziksel yollarla da ayrıştırılamıyorlar. Sadece elementler radyoaktif tepkimelerle yani çekirdek tepkimeleriyle ayrıştırılabilirler. Dolayısıyla beşinci bilgimiz de doğru. Yanlış olan üç, yani cevabımız C olmalıdır. Aşağıda verilen görüşlerden hangisi karşısında yazılan bilim insanına ait değildir? A. Atom yarıçapı on üzeri eksi on metre ya da on üzeri eksi sekiz santimetre olan bir küredir. Bu Thomson atom modelinde görüyoruz. Yani üzümlü kek modeli. A doğru olmalı. Atomdaki artı yük yoğun olarak küçük bir hacimde toplanmıştır. Yani çekirdekte toplanmıştır. Bunu da Rutherford arkadaşlar ifade etmiş. Bu da doğru. Elementler bileşik oluştururken belirli oranlarla birleşirler. Ee, burada arkadaşlar e, atomlar arasında tam sayılarla ifade edilen sabit bir oran vardır. Bunu da Dalton atom modelinde görüyoruz. Atomun büyük bir kısmı boşluklardan oluşuyor. Yapmış olduğu Rutherford alfa e, ışınları deneyiyle arkadaşlar atomun içi dolu bir küre değil de çoğunluğu boşluktan oluşan bir yapı olduğunu bize ispatlıyor. Bunu da Rutherford söylemiş. Elektron yeri ve hızı aynı anda belirlenemez. Bu Bohr atom modelinde arkadaşlar e, bulunmayan bir şey. Bohr atom modeli sadece e, orbitallerden bahsetmiş. Elektronun yeri ve hızı aynı anda belirlenemez modern atom modelinde, yani elektron bulut modelinde arkadaşlar bu görüş vardır. Bunu da e, bizlere kazandıran bilim adamı Heisenberg'tir. Heisenberg'in belirsizlik ilkesiyle ifade edilir. Yani cevabımız Edirne olmalıdır. Yukarıda X, Y ve Z elementlerinin katman elektron dağılımları verilmiştir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Bakıldığı zaman X ikinci periyot yedi A grubunda bulunan bir halojen, Y ikinci periyot sekiz A grubunda bulunan bir soygaz, Z ise üçüncü periyot arkadaşlar bir A grubunda bulunan bir alkali metal.
Birinci öncüle bakalım. Elektron verme eğilimi en büyük olan Z'dir. E biliyorsunuz ki metaller elektronca zengindir. Dolayısıyla e, elektron verme eğilimi bu üç element arasında metale ait olacaktır. Yani Z element atomu arkadaşlar elektronca zengin olduğu için elektron verme eğilimi en fazla olur. E, birinci öncülümüz doğru. Elektron ilgisi en büyük olan Y'dir. E, şöyle ifade edeyim. Elektron ilgisi aşağıdan yukarıya, soldan sağa doğru gidildikçe artar. Şimdi en sağda sekiz A'da kim var? Y. E, yedi A'da da arkadaşlar kim var? X. E, biliyorsunuz ki e, soy gazların elektron ilgileri ihmal edilir. Dolayısıyla en sağda yedi A grubunda bulunan X'in e, elektron ilgisi en büyük olur. E, ikinci öncülümüz yanlış oluyor. Elektronegatifliği en büyük olan X'tir arkadaşlar. E, doğru. Çünkü e, elektronegatiflik de aynı şekilde elektron ilgisi gibi aşağıdan yukarıya, soldan sağa doğru gidildikçe artar. E, soy gazlar e, bağ yapmadıkları için elektronegatiflikleri yoktur. Dolayısıyla yedi A grubunda bulunan X elementinin e, elektronegatifliği en büyük olur. E, üçüncü bilgi doğru. Cevabımız bir üç D olmalıdır. Evet, bu sorumuzda şekilde gösterilen bir, iki, üç ve dört numaralı bağlardan hangileri hidrojen bağlarıdır? Hidrojen bağı bildiğiniz gibi moleküller arasında oluşan bir zayıf etkileşimdir. Yani fiziksel bağdır. Hidrojen atomunun en elektronegatif atomlar olan flor, oksijen, azot atomlarıyla kovalent bağ yaptığı moleküllerde görülüyor. Peki hidrojen bağı nasıl oluşur? Şimdi ondan bahsedeyim. Mesela ilk örneğimize bakalım arkadaşlar. İki tane su molekülünü görüyorsunuz. Bakınız birinci, ikinci su molekülündeki hidrojen atomu pozitif yükle yüklenmiş. Kısmi pozitif. Ee, diğer kısmi negatif yükle yüklenen oksijen atomunun elektronegatifliği yüksek olan oksijen atomunun ortaklanmamış elektronlarını ne yapacaktır? Kendine doğru çekecektir. Burada bir elektrostatik çekim oluşuyor. İşte buna biz hidrojen bağı diyoruz. Dolayısıyla iki su molekülü arasında oluşan bir numaralı bağ arkadaşlar hidrojen bağıdır. Doğru. Şimdi ikinci örneğe baktığımız zaman sevgili arkadaşlar e, burada e, gördüğünüz gibi amonyak molekülünün e, atomları arasında, yani azot ve hidrojen atomları arasındaki bağdan bahsetmiş. E, bu arkadaşlar molekül içinde oluşan bir bağ. Yani bu bir zayıf etkileşim değil, polar kovalent bağdır. Yani güçlü etkileşimdir. Yani her ne kadar azot hidrojen uyumu sağlansa da, yani hidrojen bağı gibi görünse de bizim hidrojen bağı moleküller arasında oluşmalı. Molekül içindeki azot hidrojen bağı arkadaşlar polar kovalent bağdır. Yani ikiyi elemiş oluyoruz. Ee, bir de anlattığım gibi hidrojen florür molekülleri arasında da e, gördüğünüz gibi hidrojen atomu kısmi pozitif yükle yüklenmiş. Elektronegatifliği yüksek olan flor atomunun ortaklanmamış elektronunu kendine doğru çektiği için buradaki elektrostatik çekim hidrojen bağını oluşturur. Bu da doğru. Gelelim dördüncü örneğe. Şimdi burada Su molekülü, yani farklı moleküller var. Bir de dimetil eter molekülü. Dikkat ederseniz e, su molekülündeki kısmi pozitif yükle yüklenen hidrojen ile e, dimetil eter molekülündeki elektronegatifliği yüksek olan oksijenin ortaklanmamış elektronlar arasındaki etkileşim bize hidrojen bağını verir. Yani hidrojen oksijen arasındaki arkadaşlar bağ hidrojen bağıdır. dört numaralı örneğimizde doğru. Yani arkadaşlar e, cevabımız bir, üç, dört olmalı. Edirne olacaktır. Bu sorumuzda yukarıda L P G sıvılaştırılmış petrol gazı ile ilgili oluşturulan kavram haritasındaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci kutucuktaki bilgiye bakalım. Mutfakta, sanayide, taşıtlarda ve ısınmada kullanılır. E zaten biliyorsunuz e, petrol istasyonlarında e, aracımızı arkadaşlar e, gaz doldururuz. Bu L P G gazıdır. Yani taşıtlarda kullanılan bir arkadaşlar yakıttır. Dolayısıyla birincisi doğru. Petrol yataklarının üzerinde biriken ve inorganik maddelerden oluşan gaz karışımıdır demiş. Burada inorganik değil de organik maddelerden oluşan gaz karışımıdır. Ee, ikinci bilgi yanlış. Bakın bunu destekleyen arkadaşlar bilgimiz dördüncü kutucukta. Bileşiminde propan ve bütan gazları bulunur. Propan ve bütan arkadaşlar organik maddelerdir. Organik bileşiklerdir. E, hidrokarbonların üyesidir arkadaşlar. Dördüncü bilgi doğru. E, üç dört A T M basınç altında sıvılaştırılarak tüplerde ve tanklarda taşınabilir. Zaten bu gazların genel özellikleri e, sıkıştırıldığı zaman arkadaşlar şartları sağlayınca sıvılaşabilir. Bu da avantaj olarak tüplerde ve tanklarda taşınma özelliği oluşturuyor. Üçüncü bilgi de doğru. E, beşe bakalım. Eldesinde hal değişimi olayı gerçekleşir. E, tabii ki zaten sıvılaştırılmış petrol gazı diyor. Yani gaz halinden sıvı haline geçiş yapılıyor. Uygun şartları sağladığımız zaman yani bir hal değişimi var. Beşinci bilgi de doğru. Yanlış olan bilgimiz ikinci kutucuktaki bilgi Bursa olacaktır. Bu sorumuzda şekilde verilen kapta kütlece yüzde beşlik yüz gram sodyum klorür sulu çözeltisi bulunmaktadır. Buna göre bu çözeltiyi aynı sıcaklıkta aşağıda verilen işlemlerden hangisi uygulandığında çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı artmaz? Çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı arkadaşlar bir çözeltinin derişimiyle doğru orantılıdır. Yani tanecik derişimi arttıkça bir çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı artar. Bildiğiniz gibi kaynama noktası yükselmesi koligatif özelliklerden. Şimdi A seçeneğiyle başlayalım. Bir miktar sodyum klorür katısı ekleyip çözmek. Ee, gördüğünüz gibi çözeltimiz yüzde beşlik. Siz eğer bir miktar daha çözünen madde eklerseniz birim hacimdeki çözünen madde miktarı artacağı için çözeltinin derişimi de artar. Dolayısıyla kaynama noktası da artmış olur. Çökme olmadan bir miktar su buharlaştırmak. E, su buharlaştırma işlemi eğer çökme olmadan gerçekleşiyorsa arkadaşlar çözeltimiz derişecektir. Dolayısıyla derişimi artar. Yine kaynama noktası ne olur? Yükselir.
C. Kütlece yüzde onluk elli gram sodyum klorür sulu çözeltisi eklemek. Bakın aynı çözeltiden ekliyoruz. Dolayısıyla çözeltiler karıştırıldığında şu formül uygulanır. Birinci çözeltinin derişimi çarpı kütlesi yüzde beşlik yüz gram çözeltiden bahsetmiştik. Ne ekliyoruz içerisine arkadaşlar? yüzde onluk elli gram bir çözelti ekliyoruz. Ve toplam kütlemiz ne oluyor? İlk çözeltimiz yüz gram, ikinci çözeltimiz elli gram. Yani toplamda yüz elli gram bir çözeltimiz var. Oluşan yeni çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçtır? Şöyle sadeleştirme yapalım. Burası elli, burası da elli. yüz yapar. on beş çarpı yüzde C. Yani yeni çözeltimizin karıştırıldıktan sonra oluşan yeni çözeltimizin kütlece yüzde derişimi arkadaşlar altı küsür çıkıyor. Yani ilk duruma göre derişim artmış oluyor. Dolayısıyla derişim artacağı için kaynama noktası da artar. D. Bir miktar saf su eklemek. E, saf su eklemek arkadaşlar çözücü miktarını artırmak demek. Yani çözeltinin seyrelmesi anlamına gelir. Yani derişim azalır. Dolayısıyla kaynama noktası düşer sevgili gençler. Cevabımız D olmalıdır. on gram sodyum klorür katısı ve doksan gram saf su eklemek. Şimdi şöyle izah edeyim bunu da. Ee, ilk durumda yüz gram benim çözeltim vardı. Bunun yüzde beşi arkadaşlar sodyum klorür, yani çözünen madde. Dolayısıyla beş gram sodyum klorür, e, geri kalan doksan beş gram da su. Şimdi biz ne ekliyoruz? on gram daha sodyum klorür katısı ekliyoruz. Toplam çözünen maddemiz on beş gram. E, toplam çözelti kaç gram oluyor? İlk durumda yüz gram vardı. İkinci durumda on gram sodyum klorür katısı ve doksan gram su. Dolayısıyla yüz gram daha eklemiş oluyorum. Toplam çözeltinin kütlesi iki yüz gram oluyor. Çarpı yüz. Yeni çözeltinin kütlece yüzde derişimini hesaplayacağız. E, gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar yeni çözeltinin kütlece yüzde derişimi yedi buçuk oluyor. Yani başlangıca göre arttığı için derişim artıyor demek. Yani kaynama noktası da artmış oluyor anlamına gelir. E seçeneği de doğru. Cevabımız D olmalıdır. Evet, denememizin son sorusu. Laboratuvarda proje çalışması yapmak isteyen Zeynep ve arkadaşı Ahmet bir şişenin üzerindeki etiketin yırtık olduğunu fark ediyor. Bu şişedeki maddenin ne olduğu ile ilgili öğretmenlerinden yardım istiyor. Öğretmenleri de şişedeki madde ile bazı testler yaparak Zeynep ve arkadaşı için aşağıdaki bilgileri buluyor. Bu bilgiler neymiş bakalım. E, sulu çözelti elektrik akımını iletiyor. Sodyum, magnezyum, demir gibi metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarır. Oda koşullarında pH değeri sıfır ile yedi arasındadır. Eğer sıfır ile yedi arasındaysa arkadaşlar bizim e, bu maddemiz asidik karakterli ve sodyum, magnezyum, demir gibi e, aktif metallerle de tepkime girip hidrojen gazı açığa çıkartıyor ve sulu çözelti elektrolittir. Yani elektrik akımını iletiyor. Bir kere baz olmayacak, yani amonyak pH değeri yediden büyük. E, metan arkadaşlar nötr bir bileşik, yani pH'i yedi. Magnezyum oksit E, bazik oksittir. P H yediden büyük. Potasyum hidroksit bazdır arkadaşlar. Bunun da P H yediden büyük. Burada buradaki bilgilere uyan maddemiz sülfürik asit oluyor. Yani hem asit oluyor. E, P H yediden küçük. Sulu çözelti elektrolit, elektrolittir. Elektrik akımını iletiyor ve aynı zamanda aktif metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkartır. Bunun adı arkadaşlar sülfürik asit. Halk arasındaki ismi zaç yağı, akü suyu olarak da bilinir. Cevabımız C olmalıdır.